Ala Muhammed ve ala alihi
Ve sahbihi ve sellem.
Evet, kıymetli misafirlerimiz ve konuklarımız, kalplerimize huzur bahşeden Kur'an-ı Kerim tilavetinden dolayı saygıdeğer hocama ve ilahi grubumuza teşekkür ediyoruz. Sırada hoş geldiniz konuşmasını yapmasını rica ettiğimiz Şazeli Derneği ve aynı zamanda Hasan Hoca İlim Yayma Vakfı Başkanı Sayın Hafız Ahmet Hoca Efendim'i mikrofona davet ediyorum. Sağ olun. Buyurun değerli hocam.
Bunu anlasam olur mu?
Hocam bu da açık.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Geleneksel olarak her sene düzenlemiş olduğumuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemi anma kutlu doğum programına cümleten hoş geldiniz. Muhterem kardeşlerim ve muhterem bacılarım. Allahu Teala ayaklarımıza inşallah hac ve umre sevabı yazsın. Buraya gelmenizin ben eminim ki en önemli sebebi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemi sevmenizden dolayıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kim beni severse cennette benimle beraberdir diyor. İnşallah cennette cümlemizi beraber eyleye. Kutlu doğum programı ile ilgili konuşmaların en güzelini hocalarım, Suriye'den gelen ulemalar ve Irak'tan gelen hoca efendiler ve özellikle <clears throat> bütün programlarını gözden geçirerek 3-4 ay önceden bize vaat veren, söz veren İhsan Hocam bunların en güzelini söyleyecekler arkadaşlar. Allahu Teala inşallah cümlemize menfaatlenmeyi, istifade etmeyi nasip eylesin. Bu fakire düşen ise Hasan Hoca İlim Yayma Vakfı Gaziantep'te olarak, Şazeli Derneği olarak da inşallah tüm Türkiye'de olarak faaliyetlerimizden ben size kısaca bahsedeyim. Hemen yeni gelen misafirlerimiz de duymuş olsun. Hemen inşallah hoca efendiler de duymuş olsun. Hoca Efendi, Hasan Hoca Efendi 97'de Hasan Hoca İlim Yayma Vakfı'nı kurdu muhterem kardeşlerim. Tabi o zaman da çok sıkıntılı bir dönemdi. Hoca Efendi ta 50-60 seneden beri bu hizmeti devam ettiriyordu. Fakat bu iş artık bir resmi olsun diye İhvan kardeşlerimizle beraber 1997'de Hasan Hoca İlim Yayma Vakfı'nı kurdu. Vakfımızın iki parolası var muhterem kardeşlerim. Birincisi ilme açılan kapı, ikincisi ise inşallah hayra açılan kapı. İlme açılan kapıda hizmetlerimizden bahsedersek bizde 4 sınıf öğrenci var. Hemin kızlarda hemin erkeklerde. Ehlen ve sehlen. Şereftum şeyh. Maşallah. Maşallah. Ehlen ve sehlen. Fadal, fadal, fadal şeyh, fadal. İlme hayra açılan, ilme açılan kapı olarak muhterem kardeşlerim, bir de bizde 4 sınıf öğrenci var. Birinci sınıf öğrenciler hazırlık sınıfı. Yani bir talebe geldiği zaman bizde şu özelliğimiz de var hamdolsun vakfımızın, hiç yaş sınırımız yok. Yani 6, 7 veyahut da 20, 18, 19 değil. Hangi yaştan gelirse gelsin kardeşimiz, 40 yaşında da olsa ben okuyacağım dese hamdolsun kapımız sonuna kadar açık. İlim hazırlık yapan talebelerimiz, ikinci kısım talebelerimiz hafızlık, hafızlığı bitiren talebeler Arapça bölümüne, üçüncü kısım talebelerimiz İmam Hatip talebeleri ve dördüncü kısım ise İmam Hatip'i bitirmiş, aynı zamanda ilahiyat okuyup da medrese eğitimi alan talebelerimiz var. Elhamdülillah bu bir ilim kapımız, hayır kapımız. Önümüzdeki sene itibariyle sağ tarafımda gördüğünüz inşallah külliye de faaliyete geçerse inşallah hedefimiz Eymen hocamızla beraber ve diğer hoca efendilerle beraber tamamını Arapça eğitim verilecek bir külliye kurmak. Yani hocaları da Arapça, hocaları da Arap ve talebesi de tamamen Arapça olabilecek bir eğitim. Yani Şam bitti ama inşallah bitmez, tez zamanda o sıkıntı gider. İnşallah biz Şam'daki eğitimi buraya kurma düşüncemiz var sizlerin duasıyla inşallah. İkinci hayır kapımız ise muhterem kardeşlerim, hayra açılan kapımız. Bu da genel itibarıyla bizde kalan talebelerin her hepsi ücretsiz olarak kalmakta ve hiçbirinden ücret alınmamakta. Bu birinci hayır kapımız. Allahu Teala hayır sahibi kardeşlerimizden razı olsun. Daha biz bunlara sırf okusunlar, ilim okusunlar diye her ay burslarını yatırırız.
Diğer bir hayır kapımız ise muhterem kardeşlerim aşevi faaliyetimiz. Bizim aşağıda aşevi faaliyetimizde Hoca Efendi Allah rahmet eylesin vefat ettiğinde 100 ailemiz vardı. Genel itibariyle Türktü. Elhamdülillah şu anda 1500 ailemiz var muhterem kardeşler. Bunların her gün yemek ve ekmek ihtiyaçları gücümüz yettiği kadarıyla bu kardeşlerimizin her gün yemek ve ekmeklerini vermeye çalışıyoruz. Yine dua ediyorum. Allahu Teala hayır sahibi kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. 1500 tane ailenin her gün yemek ve ekmekleri bu kardeşlerimizin Ramazan boyunca her gün onlara iftar açılarak dışarıdan gelinen hiç kimseye yok demeden Abdülkadir Geylani'nin tekkesinde olduğu gibi kardeşler iftarımıza buyurun, iftarımıza buyurun diye arkadaşlarımızı kapının önüne görevli koyarak dışarıdan giden cemaati çağırmak şartıyla öğlenleyin yine her gün yemek veriyoruz ama bir o kadar da kardeşimiz gelip aşağıda yemeklerini yemekte. Ya sen necisin, niye geliyorsun, kimsin deme yok. Onlar gelirler, aç olanlar yemeklerini yerler ve inşallah giderler. Allah nasip ederse dualarınızın bereketiyle hedefimiz öyle bir aşevi yapmak ki muhterem kardeşlerim, geniş bir aşevi, yanında fırını ve 24 saat açık olabilecek, fakir ihtiyaç sahibi ne zaman gelirse gelsin fırından ekmeğini alarak yemeğini yesin ve hayır sahiplerine dua etsin gitsin. Hedefimiz bu. Tabi bunda ilk önce dualarınızı istiyoruz, sonra yardımlarınızı inşallah. Genel itibarıyla Hasan Hoca İlim Yayma Vakfı'nın aynı zamanda kurban zamanı ne kadar kurban gelirse muhterem kardeşlerim, Allah'a hamdolsun birinci günü kesip ikinci günü paketleyip üçüncü güne her hepsini dağıtmak şartıyla bir kardeşimiz, bir hacı abimiz soruyor. Ya diyor hocam hiç Ramazan'da kurbanda bari biraz içeriye iskif edebildiniz mi? Yani sene boyunca sizi idare edebilecek kurban koyabildiniz mi içeriye? Biz de dedik ki Allah'a hamdolsun biz kurbanda gelen kurbanların her hepsini dağıtıyoruz. Rabbim de bizi sene boyunca hiç boş koymuyor. Elhamdülillah böyle bir hayır kapısı. Allahu Teala her hepinizden razı olsun arkadaşlar. Bu Hasan Hoca İlim Yayma Vakfı ve Şazeli Derneği. Şazeli Derneğimiz de niye hocam ikinci bir dernek koyma teşebbüsünde bulundunuz derse, Hasan Hoca İlim Yayma Vakfı olarak şube açma yetkimiz yoktu. Allahu Teala şeyhimden gani gani razı olsun, gani gani rahmet eylesin. 50-60 tane halife bırakmıştı. O kardeşlerimizin vesilesiyle Şazeli Derneği olarak ne yapıyoruz? Şimdi tüm Türkiye'de her yerde birer şube açmak şartıyla şu ana kadar Allah'a hamdolsun 6 tane şube açtık. İnşallah bu önümüzdeki haftada Ankara'da açacağız. Dualarınızın bereketiyle tüm Türkiye'de Rabbim inşallah bu hayırlı hizmetleri hocalarımın duasıyla, sizlerin duasıyla açmayı nasip eylesin.
Ben sözü fazla uzatmayayım. Tekrar dışarıdan gelen hocalarımın her hepsine Konya'dan, Malatya'dan, Urfa'dan, Adana'dan, Irak'tan, Şam'dan, Suriye'den gelen ve özellikle şahsım ve cemaatim adına İhsan hocamıza çok çok teşekkürler ediyorum. Allahu Teala her hepsinden razı olsun. İnşallah hep beraber onlardan istifade edek. Ehlen ve sehlen ya ehle Şam, ya ehle Suriye, ya ehle Irak, urahibu bikum, şerreftumuna ve nevvertumuna. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Teala her hepinizden razı olsun kardeşler.
Evet, Rabbimizin bahşettiği ve hiçbir insana dair ayrımın yapılmadığı vakfımızla alakalı açıklayıcı bilgilerinden dolayı Sayın Hafız Ahmet Hoca Efendi'ye teşekkür ediyoruz. Sıradaki konuşmalarını yapmaları için Doktor İhsan Şenocak hocamızı da mikrofona davet ediyorum.
Hocam gel al, biraz hocam bu bir ilahi.
Öyle mi? Tamam.
Araplar ilahi.
O zaman şöyle yapalım. Arap ağabeylerimizden kulaklara ve gönüllere hitap eden ilahiyle devam edelim.
قيموا. يلا يلا. الله الله. أيوه أبو يوطي وطي البيز وطي. أيوه
يلا يلا يا واد.
يلا. شهر الربيع وافانا، أقبل علينا وهنانا. شهر الربيع وافانا، أقبل علينا وهنانا. به أتانا رسول الله، به أتانا حبيب الله. دين حقا هدانا، للدين حقا هدانا. شهر الربيع وافانا، أقبل علينا علينا هنانا. شهر الربيع وافانا، أقبل علينا به أتانا رسول الله، به أتانا حبيب الله، للدين حقا أهدانا، للدين حقا أهدانا.
شهر به جاء الرسول الهاشمي باب الوصول.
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 بقدومه نلنا القبول،
بقدومه نلنا القبول.
سبحان من قد أعطانا،
سبحان من قد أعطانا. شهر الربيع وفانا، أقبل علينا علينا وهنانا. شهر الربيع وفانا، أقبل علينا
وهنانا.
به أتانا رسول الله، به حبيب الله، للدين حقا
أتانا هدانا، للدين حقا هدانا.
شهر به نلنا الهدى وبه الجلاء عنا الردى.
شهر به نلنا الهدى وبه انجلى عنا الردى.
شهر به نلنا الهدى وبه الجلاء عنا الردى.
شهر به نلنا الهدى وبه انجلى عنا الردى.
نلنا بجماله لما بدا، جماله لما بدا، من كل خطب نجانا، من كل خطب نجانا. شهر الربيع وفى، أقبل علينا.
وهنانا. شهر الربيع وفانا، أقبل علينا وهنانا.
صوت صوت داخلي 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 داخلي. به أتانا رسول الله، به أتانا حبيب الله للدين حقا أهدانا، للدين حقا أهدانا.
صلي وسلم يا سلام على النبي ماحي الظلام.
يا ربي صل يا سلام على النبي ماحي الظلام.
صلي وسلم يا سلام على النبي ماحي الظلام.
الله صل ربي سلم يا سلام على النبي ماحي الظلام.
والآل والصحب
صحب الكرام والآل والصحب الكرام.
ما فيه شاد
غنانا ما في شاد غنانا شهر الربيع وفانا أقبل علينا هنانا شهر الربيع وفانا أقبل علينا
وهنانا.
به أتانا رسول الله، به أتانا
حبيب الله
للدين حقا أهدانا،
للدين حقا
أهدانا. عين العيون محمد. باب.